LGS'de fen bilimleri dersinde bir tane yanlış yaptım. Acaba bu yaptığım yanlış LGS yüzdeliğime nasıl etki edecek? Bunun cevabını arıyoruz bu videoda. Bununla ilgili olarak 2018'den LGS'nin başladığı tarihten 2023 yılına kadar fen bilimleri dersinden birer tane yanlış yaptığımızı baz aldık. Diğer derslerimizin tamamı doğru ve hiç boşumuz yok. Bu veriler ışığında 2018 yılında fen bilimleri dersinden yaptığımız bir yanlış sonuçlara nasıl etki etmiş? Bizim yüzdeliğimizin 0.02 olmasına sebep olmuş. 2019'da yüzdeliğimizin 0.11 olmasına sebep olmuş. 2020'de yüzdeliğimizin 0.02 olmasına sebep olmuş. 2021'de yaptığımız bir yanlış yüzdeliğimizin 0.03 olmasına sebep olmuş. 2022'de yüzdeliğimizin 0.03 olmasına sebep olmuş. Ve 2023'te fen bilimlerinden yapılan bir yanlış yüzdeliğimizin 0.08 olmasına sebep olmuş. Tüm bu verileri birleştirirsek karşımıza şöyle bir grafik çıkıyor. 2019 yılında özellikle fen bilimleri dersindeki sorular yaptığımız bir yanlış yüzdeliğimizin oldukça gerilemesine sebep olurken 2018 ve 2020'de fen bilimlerinden yaptığımız bir yanlışın çok da etki ettiğini söylemek mümkün değil. Ama bakın son yıllarda hani 2020'den beri özellikle 22 ile 23 arasında fen bilimleri dersinin yüzdelik dilime ne kadar etkili olduğunu bu grafikten de söylemek mümkün. 2022'de %0.03 etki ederken 2023'e geldiğimizde %0.08'e gerilemesine sebep olmuş fen bilimlerinden yapılan bir yanlış. Bu durumda 2024 LGS'de acaba fen bilimlerinden yapılan bir yanlış sonuçlara nasıl etki edecek? Cevabını yorumlarda bekliyoruz.